Herkese merhabalar, Planner Sims'e hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız en son Momo'nun evine geri gelmiştik ama Momo burada yok. Gördüğüm üzere televizyonun üzerinde bir not var. Şu an bu noktadayız. Mektup, bu notu okuyabiliyorsan. Bara birkaç malzeme götürdüm, orada buluşalım. Pencereyi açma kodu. Hayda. Büyük küçük harfe duyarlı. Barda görüşmek üzere. Girişin yanındaki pencerenin kodu bu olmalı. Gidelim hadi. Tam da o kodu yazmadık bir yere. Gerçi nasıl yazacağız? B on iki, ha, B on iki yazdı, tamam. Evet. Hayda. Sen de mi hatırlamıyorsun ya? Hata diyor. Yay, başarılı. Aa, açıldı. Pencere harbiden açıldı. Tamam, şimdi bara gideceğiz. Artık barı ezberledik sanıyorum arkadaşlar, şehrin orta yerinde. Momo bizi barda bekliyor. Neon bir tabelayla asılı olan şurada her zaman gibi Momo'dan çıkış kovasına binip oranın tam ortasına düşmeyi planlıyorum. Tabii ki önce çatıya düşüyoruz da. Tamam, bulmaya gidiyoruz. Bakalım neler oluyor. Tamam, geldim, bardayım. Momo zaten kapıda bekliyor. Momo gil. Selamünaleyküm. Hey minik tüyma, sinyal almayı başardın. Çok güzel. Harikasın Momo Gil. Yanına mı çıkacak? Ha. Video girdiyse tamam. Baltazar ses verdi bize arkadaşlar.
Lağımlardan geç. Hmm. Ve gitti mi? Sinyal koptu tabii. Baltazar yaşıyor da. Lağımlar derken arkadaşlar. Momogil gene çıkardım bir şey. Gene bir şey çıkardın. Hadi bu sondu dedik, bir şey dedik, gene bir şey çıkardın. Seamus. Hayatta geçemezsiniz. Her yanı zürk kaynıyor oranın. Çok iyi moral verdin Seamus. Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol. Jacob. Doc onun babasıydı büyük bilginde. Bir daha dönmedi. Hmm. Depresif diyorsun Seamus. Peki. Ne yapacağız? Seamus'ı aldırmasan, o da benim gibi korkmuştu. Silah. Gizli laboratuvar lafı geçiyordu. Seamus'un dairesinde ipucu olabilir. Gidelim madem öyle diyorsan. Gidelim. Şakalarım bitmedi Momogil. Bir şey yapıyoruz, getiriyoruz, başka bir şeyin yapımını çıkarıyorsun. Kim o? Ay adam korktu. <laughs> Adam korktu. Ha, Seamus. Seamus bu. Lağımlardan geçmek intihar sayılır. Beni rahat bırak. Şimdi şu defteri gösterelim. Evet, babanın. Evet, aynen. Dairenizde gizli oda. Evet. Neredeki bilmiyoruz. Gizli laboratuvar. Evet, işte onu dedik biz de. Biz de onu diyoruz. Gizli laboratuvar var diyoruz Seamus. Depresif olma zamanı değil. Topla kendini ya. Kendini topla. Doktoru bulacağız. Babanı bulacağız. Bunlarda Q var. Altında bir şey çıkacak. Bunda çıkmadı. Bunda. Hey kasa. Arkadaşlar bu noktada inanılmaz zorlandım. Hiçbir şekilde bunun şifresini bulamadım. Ve ondan sonra baktım internetten şu arkadaki saatleri yazacakmışız. Yani bin saatimi harcayıp asla bunu görmemiş olmam. Oysa kabak gibi de duruyor. Ama yapacak bir şey yok demiştim size. <laughs> Bir noktada hiç işin içinden çıkamazsanız artık internete bakacaksınız ipucu için diye. Gerçekten de bütün saatleri orada iki beş diye yazınca şifremiz çözüldü. Sims, Sims bekle. Bu Hiç görmemiştim. Silahın tasarımları. Silah teoride çalışıyor ama test okey. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Konuşmaya devam. Sims konuş. Ha, bir şey mi bulmam lazım? Bir dakika o zaman. Bir dakika. Çevir bakalım. Robot haber manşeti Zerk adıyla anılan yaratıklar artık resmen kontrolden çıktı. Şimdi solda bir yer var. Bir oraya çıkalım. Şu masa. Hop. Space. Hop. Space. Hmm, nokta var kutuda. Q. Ha, bir şey çıkmadı. Buradaki Q. İki tane kutu var arkadaşlar. Hadi. Bunun içi dolu. Zor gidiyor. Aa, nokta aşağı indi. Koş. Gördünüz mü? Bozuk takip cihazı al. Al. İki tane kutu var arkadaşlar. İlki hemen düşüyor boş. E, ikincisini üç kere Q ile itmeniz gerekiyor. Oradan anlıyorsunuz içinden bir şey çıkacağını. Evet, Sims bulduk. Takip cihazı bulduk ama bozuk. Kesin onu da benim yaptırmam gerekecek. Artık tahmin ediyorum ne olacağını. Bir dakika, hatırlıyorsun. Evet. Ben dedim size, varoşlarda yardım edebilecek biri vardır. Onu da ben bulacağım değil mi? Peki. Peki. Şimdi aklımdaki şeyleri söylüyorum size. Hatta aklımdaki tek şeyi söylüyorum. Ee, üç tane tabela var ya, ikisi sola biri sağa gidiyor. Hep köşede karşılaşıyoruz barın oradan devam ettiğimizde. Oradaki tabelalara gideceğim. Arkadaşlar tabelaları bızıkladım ve bir tane programcılık olduğunu buldum. Bir tane tamirat, bir de çamaşırhane var. Şimdi bu programcılığa geldim. Elliot'muş adı. Bu programcılıktan kapıyı açacak mı? Ha, açtı. Aa, bu mu Elliot? Bu programcılıktan şunu tamir ettireceğim şimdi tahminimce. Çamaşırhaneye götürecek halim yok. Elliot sen misin? Elliot sen misin? Yo, Nestor diyor.
Evet. Nestor. Elliot'a evet. Hemen ha, yukarıda. Peki. Çıkıyorum. Elliot. Elliot. Hı, bu mu? Tanış. Ha, Elliot evet. Yardım edebileceğim bir şey var. Bunu tamir etmen gerekiyor. Allah Allah. Ee? Battaniye. Battaniyeye sarılması lazımmış tamir etmek için. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Daha ilk burayı keşfederken bir tane büyük anne vardı. Sana battaniye öreyim diyordu. Bakın şuradaki tabelalar. Bahsettiğim tabelalar hep aynı yere çıkıyor zaten. O şimdi anneanneye gideceğim. Bakın hemen burada zaten. Tabelaların orada. Büyük anne. Evet. İlk bölümde de bakmıştık, onunla bir konuşmuştuk. Sana battaniye öreyim. Ne? Elektrik kablosu mu? Tamam. Tamam, tekrar tabelaların oradan. Bir dakika. Tamam, bunların hepsi birbirinin takibi. Tamam, dur. Kafam karıştı, bir dakika. Şuradan. Heh. Bakın. Takasçı, Süper İspirto, Elliot programcılık, büyükanne. Takasçıda bulacağız o elektriği de kesin. İncele. Şimdi ne istiyorsun bakalım. Şu şey istiyor, nadide bir... Yok, antika istemiyorum. Üç ne kutu enerji geç ya. E, şey elektrik. Bunda değil mi? Aa, aa, elektrik kablosu. Tamam. Evet. Süper ispirtolu deterjan mı? Tamam. Tamam. Tabeladaki çamaşırhaneyi hatırlıyorsunuz. Deterjan için de oraya gideceğiz. Tamam, çözdüm. De çamaşırhaneyi dur nasıl bulacağız? Arkadaşlar çamaşırhanede şöyle çözdüm. Bu yukarıda tepelerde Momo'nun evine giderken sürekli birbirine kova atan tipler var ya en yukarıda çatıda. Tam onların altına dümdüz iniyorum. Bakın şimdi size göstermek için geri çıktım çünkü ben buldum burayı. Bakın yerde bir şeyler siliyor. Bakın süper bilmem ne. Burası kurutucu. Tamam be, aa sen de Kosma ile konuş. Tamam, aynı şeyi söylüyorsun. Gir içeri. İşte bu. Bir yerde bulacağız.
Heh. Süper ispirto deterjanı al. Harika, harika. Şimdi bütün her şey geri. En son kime gittik? Elektrik kablosu için. Hırdavatçıya, zırdavatçıya gittik. Şimdi oraya geri gidiyoruz. Hırdavatçı. Sen var ya. Al, al ne istiyorsan. Elektrik al. Evet. Evet. Aldık. Deterjanı aldık. Nerede? Hı. Heh, aldık tamam. Şimdi bunu anneanneye, babaanneye, büyükanneye. Bir battaniye örmek için de yani niye elektrik kablosu istersin? Soru işareti. Babaanne neredesin? Babaanne help. Ha, şurada oturuyor. Evet, yap bize battaniye hadi. Battaniye. Battaniye. Getirdik, evet getirdik. Of hayır ya, yanlış seçtim. Ha? Hemen başlayalım işe. Başla bakayım. No, pembe. Tamam. Bana yakışmayacak. Ben başkasına vereceğim. Sağ ol büyük anneciğim, sağ ol. Şimdi Elliot programa geri döneceğiz. Hep aynı yerlere gitmekten. Aç kapıyı. Bezirgen başı aç. Aç. Heh. Koş yukarı. Koş Elliot'a koş. Şu battaniyeyi verelim de. Titreyince yapamıyormuş aspam. Dur bakalım. Heh. Geldik. Elliot. Tamam. Getirdik. Getirdik örtünü getirdik. Nerede? Hı, panço. Dene bakalım. Hmm, çok güzel oldun. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Hadi bakalım. Artık takip cihazı evet. Bekliyoruz. Ha, yaptı. Saniyesinde yaptı. Bana bol şans tabii. Bol şans. Şimdi bunu Seamus'a götüreceğiz. Çünkü o dedi varoşlarda tamir ettir getir diye. Seamus yaptırdık, evet. Evet, evet. Ettirdim, ettirdim. Şimdi göstereceğim bir dakika. Başardım, evet. Aferin bana.
Sinyal alıyoruz. Çok güzel. Harika. Babanın yerini bulacağız inşallah. Dur bakalım. Bunu mu takip edeceğim? Hadi inşallah. Nereye gidiyoruz kim bilir. Biraz yavaş mı yürüyoruz? Sims. Heh. Ne oldu şimdi? Konuş bakayım. Burası olmalı. Varoşlardan çıkmış harbiden. Çıkar tabii, biz diyoruz onu sana. Hadi yapalım şunu, yapalım. Hadi ne yapacağız? Şimdi bunu da açamadım. Kodu lazım falan mı gelecek? Ha yok, açtı. Açtı. Hayret. Tek başına bir şey yapıldı. İttir. Aferin. Ne şimdi burası? Hmm, gene o şeylerden ya. Of, gene o şeylerden. Ne yapacağız şimdi? Geliyor. Ha geliyor. O da geliyor. Tamam. Bak bak nasıl dikkatli gidiyor bak. Bak. Korka korka gidiyor. Ben ne yapayım? Ha? Ha ben ne yapayım? Şu zörk yumurtalarına bak. Bir sürü bizi yiyip bitirir bunlar. Yapamayacağım. Sizin kadar hızlı değilim. Zörkler kesin yakalar beni. Al şu rozeti. Tamam. Kapıyı açacaksın. Peki. Ne, bana müsaade ediyorsun. Peki. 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 Tırsıyorum şu an. Neyse, kırmızı değil en azından. Düz mü gideceğim? Bir şey yok burada, niye zıpladıysan. Neyse.
Burada da bir şey yok. Burada da yok. Dog bu bölgede bir yerlerde saklanıyor, onu bulmalıyız. Peki, bulalım. Ama bir sonraki bölümde bulalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.